Arkadaşlar, bugünkü videomda eğer açık veya örgün 2 yıllık bir bölüm bitirdiyseniz 4 yılla DGS ile tamamlamak için gerek var mı DGS, ona bakacağız. DGS'siz de 4 yıllığa geçiş var mı? Şimdi ÖSYM'ye giriyoruz. Ben şu an sizlerle beraber bakacağım. Cevabını biliyorum ama kılavuzdan beraber bakacağız. Şuraya DGS diyorsunuz arkadaşlar. Kılavuzlara geliyorsunuz. Buradan 2024'ü seçiyorsunuz. Tercih bilgileri ve tablolar diyorsunuz. Şimdi şöyle olacak. 2024. Biz kılavuzlar dedik değil mi? Dur. Sayısal bilgilere gelelim. Yerleştirme sonuçlarına ilgili sayısal veriler. En küçük, en büyük puanlar. Buna tıkladığınız zaman bakın şimdi sayfa açılsın. Sağ üstte <clears throat> sayfada bul. Açık öğretim yazıyoruz. Bakın misal. Tamam, bu sadece misal. Anadolu Üniversitesi Eskişehir Açıköğretim Fakültesi Halkla İlişkiler ve Reklamcılık. Baktığımız zaman sözelden almış. Biz en altına bakalım. Eskişehir Sağlık Yönetimi Açıköğretim. En aşağıya baktığımız zaman şöyle 4500 kontenjan açılmış. 4500 kişi yerleşmiş. 226 puan gördünüz mü? Bu da ne anlama geliyor? Yani arkadaşlar sınava girmeniz gerekiyor. İlk sorunun cevabı buydu. İkinci soruda işte açıköğretim DGS ile kazanan işte açıköğretim kazanmak için kaç puan yapmamız lazım? Yani atıyorum 2024 verileri bunlar. 2025 tercih yaparken bu verileri kullanabilirsiniz. Atıyorum Anadolu Üniversitesi'nin Açıköğretim Fakültesi Sağlık Yönetimi yazmak için en düşük ortalama diyoruz tabi. En düşük demeyelim. 226 puan yapmanız gerekmektedir. Onun dışında şöyle göstereyim. Bunlar tabii ki ilk yerleştirme sonuçları. Bir de ek yerleştirmeler var. Sayısal bilgileri tekrardan tıklayalım. Buradan da ek yerleştirmeyle beraber şöyle en küçük en büyüğe tıklıyorsunuz. Bakıyorsunuz istediğiniz üniversite ve istediğiniz bölüm için ek tercihte kaç puan gerekli? Sayfada bul. Açıköğretim. Bakalım. <clears throat> Mesela şöyle Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi Halk İlişkiler ve Reklamcılık Açıköğretim. Şöyle karşınıza baktığı zaman 1992 kontenjan açılmış, 346 kişi yerleşmiş. 158 puanla kapatmış, gördünüz mü?
Şu tabloda 746 yazıyor ya. O da boş kontenjan. Boş kontenjanın da anlamı şu. DGS'te baraj puanı olmadığı için yani 150 bile yapsanız oraya yerleşebilirdiniz. Ama gerekli ilgiyi görmemiş anlaşılan bu bölüm. Onun dışında açıköğretim yazarsanız açıköğretim 3'ten başlatır. 2 yıl okursunuz. 1. sınıf ve 2. sınıfın derslerini sayar. Ve sınavlar arkadaşlar tahmin ettiğinizin dışında yüz yüzedir. Yüz yüze olduğu için de Eskişehir'e gitmeniz gerekiyor. Kendi ilinizde girebilirsiniz. Ben koçluk veriyorum, DGS koçluğu. Almak isteyen olursa YouTube ana profilimde telefon numaram mevcut. Oradan bana ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.